بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام را. Kitab أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Radina billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedi nebiyyen ve rasulen sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, İbrahim suresini tanımaya ve anlamaya çalışıyoruz. Surenin kırk ikinci ayetine kadar gelmiştik. Allah şöyle buyuruyor. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Ey mümin kullarım, sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından gafil zannetmeyin. Allah böyle buyuruyor. Zalimlerin zulmü ortadayken, zalimler mazlumları ezerken Allah'ı görmüyor, duymuyor, haberi yokmuş gibi düşünmeyin. Özellikle son üç asırdır İslam aleminin çektiği sıkıntıları gözümüzün önüne getirdiğimiz zaman gerçekten bize teselli veren muazzam bir ayet. İnsanlar zulmediyorlar. İnsanlar zalim olma yolunu tercih ediyorlar. Peki zulüm nedir? Zulüm eşyayı yerinden etmektir. Zulüm yapılmaması gereken şeyi yapmaktır. İnsanlar bu dünyada üç şekilde zalim olurlar. Birincisi, insan kendi nefsine zulmeder ve adını zalimlerden yazdırır. Allah insanı yarattı, insana el verdi, ayak verdi, göz kulak verdi. İnsana ömür sermayesi verdi. Geçici olarak al bunları kullan dedi. İnsana emirlerde bulundu, yasaklarda bulundu. Şunları şunları yapacaksın ama şunları şunları yapmayacaksın dedi. Eğer insan Allah'ın emirlerini yerine getirmezse, Allah'ın sınırlarını aşarsa, Allah'ın hudutlarını tanımazsa bu insanın adı zalimdir. Zina yapmayacaksınız, içki içmeyeceksiniz, siyasete Allah'ı karıştıracaksınız, namaz kılacaksınız, oruç tutacaksınız, vahye göre bir hayat yaşayacaksınız. Allah bu emirleri indirdi. Ferde indirdi, bana indirdi, sana indirdi. Namaz kılmıyorum diyen bir insan zalimdir. Zina yapan bir insan zalimdir. Evinin içine Allah'ı karıştırmayan bir insanın adı zalimdir.
Eğer bir insan şu geçici dünya hayatında bu şekilde kendine zulmederse, kıyamet gününde zalim olarak Allah huzuruna çıkartılacak. Peki durumu ne olur? Durumu şöyle: Allah'la insan arasında olan bir iş. Namazlarında kusur varsa, oruç tutmayarak kendi nefsine zulmetmişse, haram ve yasaklara düşerek kendi nefsine zulmetmişse, Allah bunun diğer amellerine bakar. Eğer diğer amelleriyle kendini affettirirse ne ala, yoksa ateşle cezalandırılacaktır. İslam'da şöyle bir şey var. Mesela siz bulunduğunuz çevreden dolayı, ananızdan, babanızdan, memleketinizden dolayı İslam'dan uzak bir hayat yaşadınız. Yıllar yılı günahlar işleyerek, ibadetleri yapmayarak kendi nefsinize zulmettiniz. Ama yıllar sonra gözünüzdeki perde kalkıverdi. Hak ve hakikati gördünüz. Allah'ın sizden istediği Müslümanlık şartlarını öğrendiniz ama geç kaldınız. Ama zenginsiniz. Eğer cömertlik yaparak Allah'ın sevgisini kazanırsanız, Allah cömertlikle sizin kusurunuzu örtecektir. Dolayısıyla hiçbir şey için geç kalınmış değildir. Ama bilinçli olarak, azmederek günah işlememek kaydı şartıyla. Birincisi bu. Allah bu tür zalimlerden olmaktan hepimizi muhafaza etsin. Ama bizim akrabalarımız, bizim komşularımız, bizim bu memlekette yaşayan insanlarımızın çoğu Allah'ın emirlerini uygulamayarak, Allah'ın yasaklarını tanımayarak kendi nefislerine zulmediyorlar. Onları da ellerinden tutup Allah'ın mescitlerine getirip işte bu ayetleri öğretmek zorundayız. İkinci tür zalim insan şudur. Allah bu hayatı yaratırken hayata düzen koydu. Bir sistem koydu Allah. Yasalar, kanunlar belirledi. Ve dedi ki, benim kurallarıma uygun bir hayat yaşayacaksınız. Bu hayatta beni razı edeceksiniz. Ama insanların bir kısmı ne yaptılar? Allah'ı razı etmek şöyle dursun, Allah'a ortaklar koştular. Bu hayatı başkaları için yaşadılar. Allah'ın yeryüzüne koymuş olduğu yasaları ve kanunları tanımadılar. Allah'ı hayatlarına karıştırmadılar. Şirke düştüler. Bu tür insanlar Allah katında zalimdir. Ve Allah buyuruyor ki, kim şirk üzere bir hayat yaşar ve tevbe etmeden ölürse onları asla affetmem. Allah bu tür zalimlerden olmaktan bizleri muhafaza etsin. Üçüncü tür zalim türü vardır ki, onlar da birbirlerine zulmeden insanlardır.
Mazlum dediğimiz sınıfı oluşturan zorbalar onun malına el uzatmış, onun canına kastetmiş, onun vatanına, onun toprağına, onun her şeyine zulmetmiş. İşte Allah buyuruyor ki, sakın böylelerini gördüğünüz zaman Allah duymuyor, görmüyor, Allah'ın haberi yok, Allah gafil, gafil oldu filan diye düşünmeyin sakın. İbrahim Suresi ayet kırk iki. Peki bu tür insanların akıbeti ne olacak? İşte Rabbimiz bu tür insanları anlatacak. Bunların yatacak yeri yok. Bunların kesinlikle affedilme gibi bir ümitleri de asla olmayacak. Tam burada şunu sorabilirsiniz. Özellikle son üç asırdan beri İslam alemi kan ağlıyor. Orta Doğu gözlerimizin önünde paramparça edildi. seksen seneden beri Filistin özellikle son dönemde olmak üzere kan ağlıyor. Bebekleri mi, kadınları mı, o masumları mı dersiniz? Doğu Türkistan'da belli bir zulüm varken maalesef sansür uygulandığından dolayı oradakilerden hiç haberimiz yok. Suriye'de bir milyon çocuk kayboldu. Irak'ta beş milyon kadına tecavüz ettiler. İnsanlar Türkiye'de dahil olmak üzere birbirlerinin mallarına ve canlarına zulmederken Allah niçin bir şey yapmıyor? İnsanlar bunu sorabilir. Haklı bir sorudur. Her sene beş milyon insan hacca gidip Arafat'a çıkıyor. Her yıl Kadir Gecesi, Ramazan gecelerinde insanlar Allah'a yalvarıyorlar. Allah'ım ne olur üstümüzdeki şu zilleti kaldır. Zalimlere artık dur de. Ama bakıyorsunuz yıllar geçer, ömür biter ama bir müdahale göremiyoruz. Neden? Bakın, Allah'ın sistemi şöyle çalışır. Allah'ın sistemini çözdüğümüz zaman aslında kafamızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Allah dünyayı yaratınca mümin kullarına şöyle seslendi. Ey kullarım, şeytan ve orduları sizin düşmanınızdır. Onlar gece gündüz çalışıp sizi yok etmek isteyecekler. Sizin vazifeniz mücadele etmek ve gayret etmektir. Sizin yenmenizi istemiyorum. Galip geleceksiniz diye bir kural koymadım. Mümin kullarımdan sadece tek bir isteğim var. Yan gelip yatmayın. Zulme karşı mücadele edeceksiniz. Zalimin karşısına çıkın. Sayınız önemli değil. Silahlarınız önemli değil. Kalabalığınıza aldanmayın. Sadece tek bir şey istiyorum. Onurlu bir duruş sergileyin. Bunu yaptığınız zaman güçsüz olursanız Allah sizin yanınızda olacaktır. Sünnetullah budur.
Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan itibaren Allah Kur'an'da bunu hep gösterdi. seksen kadar Müslüman, başlarında Nuh Peygamber, karşı tarafta bütün dünya. Silahları yoktu. Ama karşı tarafın atom bombası vardı. Karşı tarafın nükleer enerjisi vardı. Karşı tarafın Avrupa Birliği vardı. Ama Müslümanlar güçsüz ve silahsızdı. <coughs> Peki ne oldu? Ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Allah dünyanın kaderini değiştirdi. Bir avuç Müslümanın hatırına. Talut ve ordusunu anlatır Allah Bakara suresinde. Bedir Savaşı'nı anlatır. Hendek-i Huneyn'i anlatır Allah. Sayınıza aldanmayın. Gücünüze aldanmayın. Güç peşinde koşmaya da gerek yok. Siz Müslümanlar olarak sadece mücadele edeceksiniz. Sadece izzetli bir duruş sergileyin. Zulüm gördüğünüz zaman, mazlumun ezildiğini gördüğünüz zaman dur deyin. Gerisini bana bırakın. Çünkü sizin safınızda ben varım. Allah böyle buyurdu. Peki bugün Müslümanlar ne yaptılar? Müslümanlar ne zaman korkarsa, ne zaman ya Amerika Amerika'nın savaş gemilerini görmüyor musunuz? Adamlar birleştiler, bütün Avrupa burada dediğimiz günden beri biz zilletten çıkamadık. Sıra sıra tek tek Müslümanları avlıyorlar ve avlayacaklar. Çünkü biz Allah'ın bu sistemini çözemedik, anlayamadık. Biz zannettik ki silahımız çok olursa galip geliriz. Sayımız kalabalık olursa galip geliriz. Ama bakın hiç de öyle değil. Tarih boyunca da hiç böyle olmadı. Müslümanlar hep azdı, zayıftı ama Allah onların safındaydı. Eğer Müslümanlar bu sistemi çözemeyip de bana değmeyen yılan bin yaşasın zihniyetinde hareket ederlerse bugün olduğu gibi Allah'ı kaybedecekler. Allah'ı kaybeden neyi bulur ki? Sadece belasını bulur. Ama bu dünya geçici bir yer. O yüzden Allah buyurdu ki وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Sakın ama sakın Allah'ı gafil zannetmeyin. Allah hepsinin dosyasını tutuyor. Peki ne zamana kadar? İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fîhil absar. Allah hesaplaşmayı gözlerin korkudan dışarıya fırlayacağı bir güne erteliyor. O günün adı kıyamettir. Kıyamete inanmak, ahirete inanmak, adalete inanmaktır.
O yüzden biz ahiretle teselli oluyoruz. Allah bizi bizzat teselli ediyor. Bugün Müslümanlar zulüm görüyorsa bu Allah'ın suçu değil, diğer Müslümanların pasifliği yüzündendir. Yeterli sayımız var ama yeterli imanımız yok. Yeterli sebatımız ve sabrımız yok. Allah'ın dinini özümseyemediğimizden dolayı bugün yeryüzünde zulüm hakim oldu. Ama gözler dehşetten dışarıya çıkacak ya, o günü bekleyin diyor Allah. Peki biz de diyoruz ki ya ne zaman bu kıyamet? Bu ahiret ne zaman? Allah buyurdu ki innehum yeravnehu ba'ide. İnsanlar onu uzak görüyorlar. Daha herhalde çok var diyorlar. Ama ve nerahu karibe. Biz onu yakın görüyoruz. Evet, Allah yakın gördüğünü söylüyor. Az kaldı. İnsanların ecelleri olduğu gibi devletlerin, milletlerin ve liderlerin de eceli vardır. altmış yetmiş sene, bilemedin doksan sene sonra insanlar nasıl ölmeye, yok olmaya mahkumsa <coughs> devletlerin, milletlerin eceli geldiği zaman onlar da yok olacak ve işleri bitecektir. Allah erteler ama Allah asla ihmal etmez. İhmal etmek zafiyettir. İhmal etmek bir kusurdur. Allah hata etmez. Allah'ın kusuru yoktur. Ertelemek bir planın sonucudur. Planı olan insan erteler. Allah da buyuruyor ki ben erteliyorum. Muhti'ine mukni'i ru'usihim. Kıyamet gününde onlar başları yukarıya kalkık vaziyette bizim huzurumuza gelecekler. Kim onlar? Zulmedenler. Nefsine zulmetmiş, Allah'ın dinine zulmetmiş ve diğer insanlara zulmetmiş olanlar. Ama biz psikolojide şöyle bir şey biliyoruz. İnsan eğer birisine zulmettiyse, bir suç işlediyse <coughs> büyüğünün yanına gittiği zaman utancından başını öne eğer. Ama ayette tam tersi, başları yukarıya kalkıktır diyor. Yasin suresinden öğreniyoruz ki Allah kıyamet günü bütün zalimlerin ve kafirlerin boyunlarına demirden halka takacak. Onlar isteseler de başlarını öne eğemeyecekler. O yüzden ayette Allah buyurdu ki başları yukarı kalkık bir vaziyette bizim huzurumuza gelirler. La yerteddu ileyhim tarfuhum. Bakışları donup kalmıştır. Göz kapakları çalışmıyor adeta.
Ve ef'idetuhum hevâ, ve kalpleri de korkudan ve ümitsizlikten bomboş kalmıştır. Bu çaresizliğin ifadesi. Bir insanın bitmiş hali nasıldır? İşte cevabı burada. Gözler korkudan ayrılmış, yerinden çıkacak gibi adeta. Gönül korkudan ne yapacağını bilemez vaziyette, düşünemez vaziyette. Allah buyurdu ki ayet kırk dört. وَاَنْذِرِ النَّاسِ, ey peygamber insanları uyar. يَوْمَ يَأْتِهِمُ الْعَذَابِ, azabın geleceği o gün konusunda insanları uyar. Peygamber uyarıcıydı. Uyarı iki şekilde yapılır. Bazen kibar, tatlı bir üslupla yapılır. Cennete anlatırsın. Allah'ın vereceği ödülü ve mükafatı anlatırsın. Ama insanlar inat eder, anlamazlarsa sert bir dil kullanırsın. Efendimiz ikisini de yaptı. Bu tıpkı şuna benziyor. Sizin çocuğunuz ikide bir de parmağını elektrik prizine dokunduruyor. Orayı kurcalıyor. Yanınıza çağırıyorsunuz ve diyorsunuz ki bu tehlikeli. Elini buraya koymaman lazım. Ama sizi dinlemiyor. Defalarca kibarca uyarmanıza rağmen ısrarla parmağını sokuyor. Ve bir anne baba refleksiyle siz bağırıyorsunuz. Elini oraya koyma dedim. Mesela. Veya pencereden aşağıya sarkıyor. Siz uyarıyorsunuz. Düşersin. Kafan kırılır, ayağın kırılır, yapma. Ama sizi dinlemeyince siz bağırmak zorunda kalıyorsunuz. Allah Resulü Mekke'de yıllarca insanlara tatlı dille hitap etti ama insanlar anlamak istemediler. Bir defasında Allah Resulü o kadar hiddetlendi ki insanların karşısına çıkıp şöyle dedi. Ey insanlar, ben kollarımı açmışım, arkada cehennem var diyorum ama siz ısrarla beni dinlemiyorsunuz. <coughs> Böyle diyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Anlıyoruz ki kendimizden başlamak üzere benden olanlar, ehlim, ailem, çoluk çocuğum ve sonra da nazımızın geçtiği insanları uyarmak zorundayız. Bu Allah'ın bize olan bir emridir. Ve enzirin nas, insanları uyarın. Bazen bir dürüm ısmarlayın ve öyle uyarın. Bazen bir tatlı ikram edin. Bazen bir hediye alın ama uyarın. Uyarının yüzlerce çeşidi var. Ama nazınız geçiyorsa asla o kişiyi bırakmayın.
Peki uyardığınız halde insanlar isyan ediyor, baş kaldırıyorsa ne olacak? Bakın Allah şöyle buyurdu. فَيَقُولُ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. O gün zulmedenler, zalimler şöyle derler. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ahirna ila ecelin karib. Ölüm kendilerine gelip çatınca şöyle yalvarırlar. Ne olur Allah'ım bizi azıcık ertele. Allah'ım sermaye bitti biliyoruz. Zamanımız tükendi. Ama biz şimdi anladık. Şimdi gördük. Ne olur azıcık bizi ertele. Mesela bir dakika ver, şu telefondan internet bankacılığına gireyim. Şu paraları sadaka verecek kadar bana bir mühlet ver Allah'ım. Yalvaracak. Veya Allah'ım ne olur bir telefon edecek kadar bir vasiyette bulunayım Allah'ım. Yapmam gereken çok şey vardı ama erteledim. Ne olur sen de beni ertele. Nucib da'veteke. Allah'ım senin davetine icabet edelim. Azıcık süre tanı, senin davetin olan vahye göre bir hayat yaşayayım. Ve nettebi'ir rusul. Senin elçilerin gelmişti. Ama her şeye vakit bulan ben, Buhari'ye vakit bulamadım. Müslim'i okumak için, hadis kitaplarını okumak için zaman ayırtmadım. Ne olur Rabbena ahirna, azıcık ertelesen. Allah şöyle buyuracak. Evelem tekunu aksemtum min qabl. Siz daha önce dünyadayken yemin etmemiş miydiniz? Nasıl yemin ettiler? مَا لَكُمْ مِنْ zeval. Bize zeval yok. Bunun iki manası var. Birincisi, bu servet tükenmez. Adam öleceğine de inanmıyor. Bu hayat bitmez, bu gençlik bitmez. Bu imkanlar ve fırsatlar bitmez, zeval yok bize diyordunuz. İkincisi, ahiret diye bir şey yok. Yeniden diriliş, hesap, kitap yok diyordunuz. Bunu siz yaptınız. Kafirler açıktan söyler, fasık Müslümanlar dilleriyle inandığını söyler ama yaşantısında ahireti göremezsiniz. Görünüşte Müslümandır ama öyle bir hayat yaşar ki hayatında ahiretin kokusunu bile duyamazsınız. İşte Allah buyurdu ki, yemin eden, öyle yaşayan insanlar siz değil miydiniz? وَسَكَنْتُمْ ف۪ي مَسَاكِنِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ.
Siz nefislerine zulmeden ve helak edilmiş insanların memleketlerinde yaşadınız. Evet, tam bize anlatıyor. Tam bu toprakları anlatıyor. Siz Zeugma'ya gittiniz. Onlar nefislerine zulmetmiş insanlardı. Allah tarihin sahnesinden sildi onları. Siz Dülük köyüne gittiniz. Oradaki turistik eserleri, Hititlerden kalma malzemeleri gördünüz. Bunları biliyordunuz. Sizin müzeleriniz vardı. Hep isyankar topluluğun yok edilmiş zalimlerin kalıntılarıydı onlar. Bunları gördünüz ama siz bir türlü akıllanmadınız. Siz anlamak istemediniz. Tarihi eser gözüyle baktınız ve geçtiniz. وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ. Onlara neler yaptığımızı halbuki biz size açıklamıştık. وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْاَمْثَالِ. Ve biz size örnekler de verdik. Evet, şimdi bir soru soruyor. Allah size de açıkladı mı? Allah'ın bahsettiği bu örnekler size geldi mi Müslümanlar? Allah bu kitabın üçte birlik bir kısmında yaklaşık iki bin ayette Nuh'un kavmini, Ad kavmini, Semud'u, Lut'u, Firavun'u, Nemrut'u, yeryüzündeki yaşamış o güçlü imparatorlukları, o zalimleri anlatıyor. Ve şimdi dedi ki biz bunları size açıkladık. Peki haberimiz var mı? Eğer yoksa mahvolduk demek. Haberimiz olmak zorunda. Allah kitabında defalarca bunu anlattı. İşte bu konuşmanın ardından onlar kendilerini bir anda cehennemin önünde bulurlar. Gözlerinin ucuyla cehenneme şöyle bakarlar. Cehennem adeta kükrüyor. Ve son bir ümitle şöyle yalvarırlar. Rabbena, ey bizim sahibimiz, bizi sen yarattın, itiraf ediyoruz. Dünyadayken kadrini kıymetini bilemedik. Ne olur, absarna, şimdi gördük. Gözümüzdeki perde şimdi kalktı. Meğer biz körmüşüz. Meğer biz bakan körmüşüz, anlamamışız. Ama şimdi gördük. Ve semi'na, şimdi işittik hak ve hakikati. Ferci'na, ne olur bizi geri gönder. Na'mel salihan, salih ameller işleyeceğiz. Söz veriyoruz Allah'ım, alnımızı secdeden kaldırmayacağız. İnna muqinun, biz yüzde yüzden daha kesin bir şekilde iman ettik, tereddütsüz bir iman.
Ve kendi kendilerine de dönüp fısıltı şeklinde şöyle derler. لَوْ أَنَّ لِي كَرَّةً فَأَكُونَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Keşke bana bir dönüş hakkı verilse, bir fırsatı Allah verirse, evet evet, evet söz veriyorum kendime, muhsinlerden olacağım. Allah'ı görür gibi kulluk yapanlardan olacağım. Birincisini sesli söylediler Allah'a. İkincisinde de kendilerini ikna ediyorlar. Evet böyle yapacağım söz. Rabbena ahricne, bizi çıkar Allah'ım. Ama Allah şöyle buyuracak. Evelem nuammirkum ma yetezekkeru fihi men tezekker. Biz size düşünüp öğüt alacak bir kişinin düşünebileceği kadar vakit vermedik mi? Allah bu soruyu soracak. Biz size düşünüp öğüt alabilecek bir kişinin düşüneceği kadar vakit vermedik mi? Allah Resulü bunun kırk sene olduğunu söyler. kırk yaşına gelmiş bir insanın mazeret hakkı yoktur. altmış yaşına gelmiş bir insanın dönüp de Allah huzurunda ben şunları şunları yapmaya fırsat bulamadım deme lüksü yoktur. Bakın çoğumuz hep bu yaş aralığına ulaşmış vaziyetteyiz. Ya Allah bu sözü bize söylerse ne yapacağız? Bu korkuyla iki büklüm olmak zorundayız. Bakın mazeretlerin biteceği bir ortamdan bahsediyor Allah. Biz size düşünecek bir kişinin düşünüp de aklını başına alacağı kadar fırsat vermedik mi? وَجَاءَكُمُ النَّذ۪يرُ. Size uyarıcılar da geldi. Peygamber bir uyarıcıydı. Baban öldü, bu bir uyarıydı. Deprem oldu, bu bir uyarıydı. Afetler, belalar ve musibetler, bunların hepsi bir uyarıydı. Ama siz uyarıyı anlamadınız. فَذُوقُوا. Şimdi tadın bakalım. فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرٍ. Zalimlerin bugün yardımcıları yoktur. Onlar ateşin içindeyken, cehennemin kapısı onların üstüne kapatılırken ağızlarından son bir söz çıkar. O da şudur. لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ اَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Eğer biz işitseydik, görseydik, akletseydik, bugün çılgınca yanan bu ateşin içinde olmazdık. Kapak kapanacak. Duvarları ateş, taban ateş, tavan ateş, her yer ateş olan bir azap. Ama son sözlerine bakın. Duysaydık, görseydik, akletseydik bugün burada olmazdık. Allah göz taktı, kulak taktı. Niye?
Eşyaya bakın, reklamları izleyin, dizi ve film peşinde koşun, maçlara gidin diye değil. Bunlar veri aletidir. Göz ve kulak bir hunidir, kalbi besler. Bunlar alıcıdır. Bizim alıcılarımız körelmiş. O yüzden Kur'an'la, ayetle ve hadisle temizlemek zorundayız. Gözden ve kulaktan içeriye neler giriyor? Müslüman bunu kendine sorgulamak zorunda. Eğer duysaydık, işitseydik, görseydik bugün burada olmazdık. Allah bu akıbetten hepimizi muhafaza etsin. İnşallah İbrahim Suresi kırk altıncı ayetten devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.